Bu Kırşehir ve Kırıkkale tarafında meşhur bunlar. Aptal. Daha sonra onlar derler bize çingen derlerdi. Babamızla giderdik, çalar söylerdik. Başımızı öne eğilerek hep o konuşurduk. Gittiğimiz yerde hep çalıp söylettiğimiz için başımız önde kalırdı. Babam derdi ki, oğlum biz böyle derdi, bize garip derler. Garip derken işte garip manasını garip oldukları için oradan almıştır Neşet. Hiç, bütün türkülerinin manası gariptir. Onun için garip geldi, garip gitti ama insanlığından hiç ödün vermedi. Dimdik durdu, ayakta durdu. Mekanı cennet olsun. Nurlar içinde yatsın diyoruz.
Allah Allah, mekanı cennet olsun. Mekanı gönüller olsun.
Onun türküsü vardır, nasıl doğru sözlerini bilmiyorum. Söyleyeyim. Gönül dağı yağmur yağmur baran olunca, akar can özüme sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. İki büyük nimetim var. Bir anam, bir yarim. İkisine de hürmetim var. Bir anam, biri yarim, yarim.
Anam anam, garip anam, ben bu derdi kime yanam, yanam. Birisi var etti beni, birisi yar etti beni. İkisinin de birdir teni. Anam anam, garip anam. Anam anam, garip anam, ben bu derdi kime yanam, yanam. Seher vakti çaldım yarın kapısını, aman aman aman. Hoş bulmadım otağının yapısını, aman aman aman. Çıka geldi bir gözleri sürmeli, aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan hallere. Aslanım eller eller, kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller, perişan halleri.
Aklımı başımdan aldı o peri aman aman aman. Açtırdım kapıyı, girdim içeri aman aman aman. Dedim sende buldum halis kevheri aman aman aman. Dedi yok yok bir mahenge sürmeli aslanım eller
Eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller perişan halları.
aslanım.
Aslanım eller eller kokuyor güller güller, ne bilsin eller eller perişan halları. Evet e, sevgili üstadım, anladık. Bayağı yorduk. Şimdi e, iki saattir çalıp söylüyoruz. Yavaş yavaş programın sonuna gelelim diyorum. Program hakkındaki görüşlerinizi alalım. E, ne düşünüyorsunuz? E, bir öneriniz var mı? Ondan sonra da bir dua zimamla programı sonuçlandıralım. Eyvallah.
Sevgili Gürbüz kardeşim dedim. Beni buraya davet ettiğiniz için ben sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayaklarına sağlık. Var olasın.
Evet, bu hafta bir hamama gittik geldik, orada da çarpıldık. Maalesef. Size de söz verdim ama ne yapalım? Ee, sürçülisan ettikse affola.
Bizim açımızdan harika oldu. Mükemmeldi. Var olasınız.
Şu anda antibiyotikler kullanıyorum. Çantam dolu. Ama gönüller bir olsun diyoruz ve hepinizi sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Ne zaman isterseniz her zaman yanınızdayız. Çünkü buralar bizim kapımız, buralar bizim ibadet yerlerimiz. Burada, buralar bizim gönül dostlarımız. Onun için bu gönül dostları buradan eksik olmasın.
Eyvallah.
Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, çok da güzel kalın efendim. Can cana, can cana kalalım. Var olun, sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Gelmekle bizi çok mutlu ettin, onurlandırdın.
Sevgili canlar, şimdi bir dua imamla programımızı sonlandıracağız. Bundan sonraki hafta inşallah yine güzel bir saz, güzel bir söz, değerli bir üstadımızla birlikte olacağız. Anadolu Cemevleri'nin YouTube kanalını ve e, bütün kanallarını izlemenizi öneririm. Aşk olun. Marifete hü diyoruz. <laughs>
Hü erenler hü.
Muhammed Ali'yi candan sevenler yorulup yollardan kalmaz inşallah. İmam-ı Hasan'ın yüzü görenler Hüseyin'den mahrum olmaz inşallah. Hüseyin'den mahrum olmaz inşallah. İmam-ı Zeynel'den bir dolu içen, İmam-ı Bakır'dan kaynayıp coşan, Sıdk ile iman Cafer'e ulaşan, bundan gayrı yola sapmaz inşallah. Bundan gayrı yola sapmaz inşallah. Musa-i Kazım'dan gelen erenler, can baş feda edip cemler görenler, Şah İmam Rıza'ya zehir verenler, divanda şefaat bulmaz inşallah. Divanda şefaat görmez inşallah. Bir gün olur okur kırlar defteri, Şahırımın elin demir defteri, uyanınca taki naki askeri, açılan gülümüz solmaz inşallah.
Allah Allah.
Açılan gülümüz solmaz inşallah.
Şahatayım bulut bize yeter han, özünü kata gör ulu divanam, Mehdi şapkı düce hanı tutar han, Şah uğruna sitem olmaz inşallah, Şah uğruna sitem olmaz inşallah, Şah uğruna sitem olmaz inşallah.
Allah Allah.
Bismillah, Allah Allah, geldiğiniz yoldan, durduğunuz yerden, çağırdığınız birden hayır hasenet görürsünüz.
Allah Allah.
Her gönülde bir murat vardır. Hak Muhammed Ali değil de dileğinizi gönülde muradınızı hasıl etsin.
Allah Allah.
Hünkar Hacı Bektaş'ı haldaşınız olsun. Nur-u Nebi Keremi Ali Pirimiz Üstadımız Hünkar Hacı Bektaşi Veli.
Allah Allah.
Hı hı. Gerçeğe gelenler de mi? Hı.
Allah eyvallah dedi.
Evet. Sevgili canlar, biraz önce söylediğimiz gibi önümüzdeki hafta yeni bir ses, yeni bir saz, yeni bir nefesle birlikte olacağız. Sevgili üstadımızın da dediğine göre sürçülisan olduysa affola. Biliyorsunuz zaten sevgili dostumuz rahatsız, bizi kırmadı, çekti geldi. Var olsun, sağ olsun, ayaklarına sağlık. Başlar tacısınız. Ayaklar turabınız, aşk olsun. Hep.